iki bin yirmi beş on üç Mayıs itibariyle e, T P I'de Petrol İş Sendikası olarak greve çıktık. beş ay boyunca e, işverenle beraber masada müzakereyle elde edilemeyen sonuç sahada biz temsilciler, şube yönetimi ve işçilerle grevle neticelendirmek için mücadelesini veriyoruz. Grevde yaklaşık e, T bir T iki fabrikası Sasalı ve Menemen olmak üzere toplamda iki bin üç yüz tane personel çıktık greve. Bu iş sözleşmesi maddesinde yaklaşık kırk tane kadar maddemiz geçti. Toplamda yetmiş yedi tane maddeden oluşuyor. Geriye kalan maddelerin çoğu e, ekonomik ve idari maddeler. Bu maddelerin çoğu konusunda da taleplerimiz e, var. O talepler konusunda da ısrarcıyız. İşte e, çalışma sahamızdaki şartların e, iyileştirilmesi adı altında da mücadelemiz veriliyor. Yaklaşık on yıl çalışıp on yıl sonunda e, bu greve çıkmanın, e, bu greve çıkan arkadaşlarımızın beklentileri ve talepleri sadece parasal değil. İçerideki şartların, içerideki koşulların değişmesine yönelik de talepleri var. E, sahamızda astım, K O A, e, fıtık ve benzeri birçok hastalığa maruz kalıyoruz. Bu greve çıkmanın bir amacı da aslında biraz bunlar. Sahamız içerisinde cam elyaf ve taşlamadan oluşan bir toz var. Bu kimyasala maruz kaldığımızda e, insanlar K O A ve astıma maruz kalıyor. E, haricinde üç M sprey var. üç M spreyin bile e, tüpün üzerinde bile insan sağlığına ne kadar zararlı olduğuna dair e, yazılar var. Bu yazıların üzerine firma tarafından etiketler yapıştırılıp çalışanların okunmaması sağlanıyor. Bu ve benzeri birçok kimyasala maruz kalıyoruz. Bu kadar kimyasala maruz kalmamız, kalmamız dahilinde en azından alacağımız ücretlerin buna değiyor olmasını istiyoruz. yirmi üç bin beş yüz lira gibi paranın insan sağlığına ya da ne bileyim bir işçi onuruna yakışacak rakam olduğunu düşünmüyoruz. Sahada şartların, işçilerin çalışma koşullarının düzeltilmesi, kimyasal ve benzeri durumlara maruz kalan işçilerin ekipmanlarının tedarik edilmesi, işte içeride mobbing ve benzeri durumların işveren tarafından kalifiyeli personel seçilerek bertaraf edilmesi, bu ve benzeri birçok şey var.
Grevimiz on dördüncü günde devam ediyor. Ee, market fiyatları, artan e, ev kiraları, e, çıkan enflasyon fiyatlarına karşı geçinemiyoruz. Maalesef bu konuda da iyi niyetli e, iş yaklaşım göremiyoruz. Ee, bu şekilde e, biz sonuna kadar devam edeceğiz. İsteriz ki yani e, hiç zam gelmesin hiçbir ürüne. İsteriz ki e, fiyatlar düşsün. Ama görüyoruz ki ülkemizde her geçen gün fiyatlar artıyor. Fiyatların karşısında gün geçtikçe de eziliyoruz. Umarım iyi bir sonuçla, iyi bir güzel bir sonuçla e, grevimiz biter ve e, işimize geri döneriz. Ekmeğimizi kazanmaya devam ederiz. Şu an e, herhangi bir e, bize geri dönüş yok ve e, E, grevimiz on dördüncü günde de herhangi bir bize bir geri dönüş gelmedi. E, mücadelemizin sonuna kadar devam ediyoruz. Çağrım şudur. E, çağrım e, bizim insanca yaşayabileceğimiz, e, çocuk çocuğumuzu geçindirecek, ailemizi geçindireceğimiz bir maaşın, bir ücretin olması.
İşverenin verdiği maaşla ülke koşullarında geçinemiyoruz. Yani çok düşük bir ücrete dayatma yapıyorlar. Onun için greve çıktık. Herhangi bir müzakere masasına da oturmuyorlar. Çalışma şartlarımız ağır, toz, ağır iş, yani ağır kaldırma, toz, kimyasallar. Güzel işte bir düğün havasında geçiyor. Arkadaşlarla birlik beraberlik içinde bir aradayız. Hep beraber omuz omuza mücadele ediyoruz. Vallahi biz de anlamış değiliz. Çok düşük maaşa yüzde otuz zamla insanlar mutsuz. Nasıl geçinecek bilmiyor. Geçim kaygısı, işe kendini veremiyor, konsantrasyonu kayboluyor. Biz de anlamış değiliz nasıl yüzde otuz verdiklerini. Yani bizim bildiğimiz herhangi bir dönüş yok. En son gün bir toplantı oldu. Onda kabul edilmedi iş tarafından. Çünkü tekrar düşük ücret verileceği için daha güzel şartlarda bir masa kurulması için bekliyoruz.
İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili hiçbir şekilde bir şey yapılmıyor. Ben Nordex Trim alanında çalışıyorum. Oranın sıkıntılarıyla ilgili defalarca dile getirmeme rağmen işte talep oluştur, talep aç. E, gerekli arkadaşlar gerekli yardımı, desteği verecektir. Belki yüz defa aynı şekilde arkadaşlara iletmemize rağmen bununla ilgili kesinlikle bir destek yok. Örnek veriyorum, başka bir arkadaşa söylüyorum, İ S G çalışanı diyor ki burayla biz ilgilenmiyoruz. Arkadaşım, bu senin işin. Tabii ki her işçi kendi sağlığından görevlidir. İlla ki önce kendi sağlığını düşünmek zorundadır. Ama sizin hiçbir şekilde bize desteğiniz yok. Trim çadırlarının üst tarafının kışın su aldığını defalarca dile getirmeme rağmen, defalarca kabloların yerde gezmesini, kabloların suyla temas halinde olduğunu iletmeme rağmen hala alınmış bir önlem yok. İçeride keza aynı şekilde toz toplamalar yetersiz. Trim işlemlerinin üç kişi yapılması gereken yerde iki kişi yapılıyor. Cycle time'a hiçbir şekilde uyulmuyor. Cycle time'a uyulmadığını bütün amirler de biliyor, yönetim de biliyor. Bununla ilgili bizim isyanımız bu. Bize destek verilsin, bizim sağlığımızı düşünmüyorlar. Az, az adam sayısıyla çok iş. Ben on yedi milyar kira veriyorum. Kızımı okula gönderirken tereddüt ederek gönderiyorum. Acaba cebinde açlık var mı? Yetecek mi? Yetmeyecek mi? Benim evimde kırmızı et pişmiyor arkadaşım. Yani bununla ilgili bir çözüme kavuşulması lazım. Bugün Türkiye şartlarında otuz üç bin lira çok yüksek bir meblağ değil. Hatta hiç değil. Biz bu zammı yüzde yüzünü alsak bile bu zam bizi yine paklamayacak. Ama biz ona rağmen yüzde yüz diyoruz ve anlaşmaya çağırıyoruz. Yani bu işçi, bu yapılan reva değil.
Yar yare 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 yar yare yar.